Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Selamlar. Sana göre biri var seminerleri on dört Şubat iki bin yirmi iki Pazartesi tekrar başlıyor. Eğer sen de hayat arkadaşını bulmak istiyorsan lütfen WhatsApp'tan sıfır beş yüz kırk beş dört yüz kırk iki kırk dört kırk dört nolu telefona mesaj at. Ben sana hemen dönerim ve unutma, bu seminerler sadece kadınlar için. Hepinizi bekliyorum. Oğuzhan'cığım, geldik kovalara.
Evet.
İyi şeyler söylersin. Umarım Şubat iki bin yirmi ikide kovaları neler bekliyor?
Ya vallahi kovalara, sevgili kova, zor bir aya giriyoruz. Yani biraz da iki Şubat, yirmi dokuz Ocak beş Şubat arasında doğmuş olan kovalar. on altı Şubat civarında doğmuş olan kovaları biraz fazla etkileyecek bir aya giriyoruz. Bu ay birincisi en önemli konularımızdan biri iş ve kariyer hayatınıza zaman zaman zorlanmalar, çevrenizden gelebilecek dedikodular. Vallahi dedikodu yapanı bulduğun anda dilini kes. Ben öyle yapıyorum yani. Dilini keseceksin, orada göndereceksin. Böyle bir ay. Dedikodu yapan kim varsa etrafımızda bu ortaya çıkar.
Ne gibi dedikodu mesela? Herkes dedikodu yapıyor sabahtan akşam.
İlişkin hakkında yapar, paran hakkında yapar, aldığın araba hakkında yapar.
Ha. Ha, senin şahsında dedikodu ha.
Senin şahsın hakkında dedikodu yapar. Ben hiç hoşlanmam mesela. Dedikodu yapanı gördüm mü akademiden anında gönderirim mesela. Gibi gibi konular. Bunlar çok fazla gündeme gelir. Etrafında zihni sinir insanlarla çok fazla bu tip konuşmalarla karşı karşıya kalabilirsin. E, çünkü bu dönemde dil kesmezsen ileride sana zararı olur.
Hmm.
Buna dikkat etmemiz lazım sevgili kova. Biraz sağlığa dikkat edeceğiz. Ayın ikisinden itibaren Güneş Uranüs ani sorunlar, ani problemler, kazalara dikkat edeceğiz. altısı dokuzu, on altısı, on yedisi, on sekizi eş ve birlikte olduğumuz kişiyle ilgili bazı duygusal çatışmalarımız olabilir. Kendimizi her zamankinden daha fazlasıyla duygusal hissedebiliriz. Ayın on altısı, on yedisi, on sekizi. Böyle duygularımız çok fazlasıyla gündeme gelecek.
Hmm.
on ikinci evde gelen Venüs sağlığımız aslında bazı sorunlarımız olabilir. Mars'ımız biraz on ikinci evden geldiği için kendimizi biraz güçsüz hissedebiliriz. Kendimizi toparlamamız bir süreç alacak. Ayın on sekizinden sonra kendimizi daha iyi hissedeceğiz. on ikinci ev hırsızlıklar demek, dedikodular demek, arkandan konuşmak demek, gizli düşmanlık demek. Bunlar biraz daha açığa doğru çıkacak. Ayın altısı, on ikisi, on sekizi, yirmi biri. Platonik aşklar, platonik ilişkiler, bunların da biraz aktif olduğu bir dönem. on ikisi, on altısı, on dört Şubat civarı. Ama bunlar tabii ki unutmamak lazım. Problemli bir Venüs'te gelen bir ilişki tipi. Problemli bir Venüs'te kurulacak ilişkide problemli oluyor. Ben her zaman için bir olayın başlangıcındaki zaman kalitesinin iyi olması gerektiğine inanıyorum.
Burada tabii ki sağlığı dengeleyecek unsurlar, vitaminlerin kullanılması, işte biraz antioksidan alımı, biraz daha rahat kilo verecek bir kısım kovalar fiziklerine, fiziksel olarak daha sonuçta ayın on sekizinden sonra daha da kuvvetli ve daha iyi hissedecekler. Çünkü burada denep yıldızı, dengeleme yıldızı, işte yemesine, içmesine, alışkanlığına, takıntılarına, bunlara biraz dikkat etmek gerekiyor. Ama en büyük sorun on ikinci evden geldiği için çevrede aslında yeterince dengesini sağlayamamış bazı bireyler, biraz dengesiz kişiler zaman zaman karşısına çıkabilir ve bu kişilerle ilgili sıkıntılar olabilir. ikisi altısı dikkat etmek lazım. on yedi on sekiz dikkat etmek lazım. yirmi beşi yirmi altısı dikkat etmek lazım. Sözlerimize dikkat edelim. Gittiği yerler biraz yıkıcı olabiliyor.
Hmm.
Karşımızdan gelecek olan insanların da sözleri böyle. Ama on ikinci ev Merkür Plüto kumpaslar hazırlanıyor olabilir. Arkanızdan mahkemeler hazırlanıyor olabilir. Sizden tazminatlar alınmak isteniyor olabilir. Bir kısım insanların arkanızdan gizli gizli kuyunuzu kazma arzuları, bunlar varsa ayın on ikisinde ortaya çıkar, on altısında ortaya çıkar. Ha böyle kovanın arkasından bir şeyler oynamak isteyen varsa da dikkatli ve temkinli olsun. Çünkü on altısı, on sekizi ve yirmi birinde kovaların o Uranüs'ten dolayı çok şiddetli tepkileri olur. Bu çok şiddetli tepkilerle karşı karşıya kalabilirler. Son zamanlarda ben uğraşıyorum bile. Sosyal medyada işte hakkımda yazı yazıyor, Ekşi Sözlük'te yazı yazıyor.
Bence uğraşmak lazım biraz da ya Oğuzhan'cığım.
Kıskançlık yapıyor, abuk sabuk yazı yazıyor. O Ekşi Sözlük'te yazanların hepsini mahkemeye verdim zaten. Her birinden de ortalama avukatla konuştuk. yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin tazminat alabiliyormuşuz onları. Hepsini de kedi köpeğe, e, şerere vereceğim. Alacağım tüm tazminatları. Sosyal medyada arkamdan konuşan. Sen de yap. Alıyorsun yani. Avukat iki yıl uğraşıyor ama hepsini tazmin edebiliyorsan alıyorsun onları.
Benle ilgili yazılan bir şey yok ki öyle şeye verecek.
Onları aldıktan sonra da şey yapıyorum ben ya. İşte ne diyeyim, hayvan barınaklarına, kedilere, köpeklere, kedi köpek maması yapıyorum. O parayla ne işim olur benim? Yani böyle insanlar, işte hassiz insanlar çok ortaya çıkacak on ikinci evden geldiği için. Ama bunun yanında güçlü, kuvvetli.
Kova yumuşak başlı diye herhalde cesaret görüyorlar kendilerinde.
Ya Kova Burcu şimdi biraz şöyle, Kova Burcu tehlikeli bir burç aslında. Ben bir kovayım, yirmi dokuz Ocak. Mesela Bura, Şubat. Şimdi Kova Burcu'nun bir özelliği var. Kovalar çok iyi satranççıdırlar. Dünyada en iyi satranç oynayanlar Merkür'ü Başak'ta olanlar. Mesela Başak burçlarının bir kısmı, Kova burçları, Oğlak burçları. Bunlar çok iyi satranç oynarlar ve Kova burçları çok stratejisttir. Hamlelere çok dikkat ederler. Ve çoğunlukla aktif saldırgan değildir, defansiftir. Defansif saldırgandır. E, defansif saldırgan da şu, e, karnını açarak geliyor zaten. O zaman ne oluyor? Kovaya yem oluyor. Çünkü kova insan burcudur. İnsan, saka burcudur aslında. Saka ve insan olmakla, insan olma realitesiyle alakalıdır. Reenkarnasyonda insanı e, beşeri değil, insanı e, kamili veya işte e, Bodhisattva'yı temsil eden bir burçtur. Her kova bodhisattva falan değildir. Kovaların yüzde otuzu da delidir. Ama e, şey e, temsil eder. Yani Kova burcu üst semboliklerle beraber e, bir varlığın evrimleşmesindeki insani değerleri temsil eder. İşte çok insani göründüğümüz için iyi kovalar biraz böyle, yani ne diyeyim size, sağdan soldan kovaları tekmelerler ya, tekmelemeye çalışırlar. Ama buradaki kombinasyonlar ilginç tabii ki. Yani on ikinci evden geliyor. Bir de burcunda bir yeni ay oluyor. Yani burcunda her yer e, bir kere burcunda yeni ay olur. Ama o burcunda olan yeni ay da dörtten geliyor. Yani ev değiştirmek, ev yaşamıyla ilgili taşınmak, aileyle ilgili olabilecek ani bazı çatırdamalar, sağlık sorunları aileyle ilgili bir kısım insanlarda olacak. Saygıyla kal. Sevgiler.